Anne ben korkumu istiyorum. Verir misin?
Veririm anneciğim, dolapta vardı. Gel kucağıma alalım birlikte. Gel bakalım alalım birlikte. Aç bakalım dolabın kapağını. Aç üstü, üst tarafı. Üstte bunu. Aç bunu. Burayı anneciğim. <gasps> Kuzey dondurmalar yok. Kim almış anneciğim? Kuzey dondurma.
Hadi adamı da sever. Mavi ışık, mavi ışık.
Aman Allah'ım, mavi ışık gelmiş.
Hadi, hadi, hadi.
Koş Kuzey.
Bak mama ben
Maskeler mi aldı?
Evet ben bak. Bak bak. Burada.
<gasps> Kuzey dondurmanı almışlar.
Bak burada bak bak. Bak.
Aa, Kuzey orada Joker var. O mu almış anneciğim dondurmanı? Joker sen mi aldın? Joker almamış Kuzey. Hulk mu? Kuzey, orada bir maske daha var. O ne? Kedi kız da mı almamış? Kuzey bir şey söyleyeceğim. Bir tane örümcek adam olması lazım. Örümcek adamı bul çabuk. Koltukların altına bak bakalım. Koltukların altında mı? Nerede anneciğim bu örümcek? Kapının arkasına bir bak. Kapının arkasına bir bak bakalım orada mı? Orada mı? Yok mu? Tamam, şu taraflara bir bakalım. Gel bakalım şu koltukların arkasına bir bak. Anneciğim, ne yapacağız? Kuzey, bu perde niye öyle duruyor anneciğim? O perdeyi bir kaldır bakalım. Bir şey mi var orada?
Elimde de var.
Örümcek adam mı var? O da mı gelmiş Kuzey? Aman Allah'ım, bakayım. Örümcek adam maskesi de gelmiş.
Ya.
Kuzey, bir şey söyleyeceğim.
Uga guk uk.
Bir şey söyleyeceğim. Ya dondurmanı bulamazsak ya Hulk yediyse anneciğim.
Hadi. Ya.
Kuzey.
Anne.
Ne var orada? Hulk. Kuzey dondurma burada. Hulk'u hemen bana ver. Hulk, neden alıyorsun Kuzey'in maskesini? Ay dondurmasını. Neden aldın? Anneciğim almış dondurmanı bu yaramaz Hulk ya. Kapatalım şu çekmeceyi. Gel bakalım gel. Ya Kuzey'in dondurmasını almışlar arkadaşlar. Getir şu maskelerin hepsini şuraya yere bakalım. Getir hepsini diz şuraya yere. Heh, ya da şuraya diz Kuzey. Şu Joker'in yanına diz hepsini bakalım. Bir hesap soralım. Seni gidi Joker. Diz hepsini. Diz anneciğim güzel güzel hepsini. Örümcek adamı da getir Kuzey. Örümcek adamı da getir. Örümcek adam. Sen de mi yaramazlık yapmaya başladın?
Ay Allah'ım ya Rabbim, bu maskeler niye böyle yapıyor arkadaşlar?
Baba mı?
Kedi kız var. Kedi kız nerede? Orada Kuzey. Otur bakalım sen de oraya. Çık bakalım onların yanına. Otur şuraya, bir hesap soralım. Elleme ama maskeleri. Neden aldınız Kuzey'in dondurmasını? Kuzey dondurmasını yiyecekti. Kuzey hangisi almıştı? Hulk mu almıştı? Hulk, çok ayıp Hulk. Kuzey'in dondurmasını neden aldın? Kuzey dondurmasını yiyecekti.
A, A.
Dur, dondurma kırılır, öyle yapmayalım. Ah Kuzey ya, bu Hulk çok yaramaz ya. Neden yaptın Hulk? Bir cevap ver bana çabuk.
Şuraya verelim.
Oraya sığmaz onlar ama bence de bunları bir yere hapsetmeliyiz Kuzey. Yoksa hep böyle yaramazlık yapıp duracaklar. Bak o oraya sığmaz. Bir düşünelim bakalım bunları nereye hapsetmemiz lazım ya. Çocuklar bize bir fikir verin. Biz bu maskeleri nereye koyalım? Bunlar ikide bir bizim evimize geliyorlar.
Anne biliyorum.
Böyle mavi ışıkları yakıyorlar Allah'ım.
Anne biliyorum.
Nereye koyacağız anneciğim?
Bunun abisine verelim.
Kapının arkasından çok çabuk çıkarlar Kuzey. Başka bir yer bulmamız lazım.
Ama Muhyiddin'e.
Onun içine girmez ki. Nereye koysak Kuzey şu maskeleri biz ya?
Abi biliyor musun Muhyiddin'e?
O küçük, onun içine sığmayabilirler.
Muhyiddin'e.
Allah'ım biz bulamıyoruz. Nereye koyacağız ya? Senin oyuncak dolabına koysak bundan da çıkarlar değil mi Kuzey?
Ben biliyorum.
Çıkarlar anneciğim. Nereye koysak? Bir düşünelim bakalım bu maskeler nereye saklanmışlardı Kuzey? Nerede bulduk biz bu maskeleri?
Yine takım.
Örümcek adamı perdenin arkasında bulduk. Perdenin arkası olmaz. Peki kedi kızı nerede bulduk Kuzey? Kedi kız neredeydi? O da oradaydı değil mi? Peki Joker neredeydi? Nerede bulduk Joker'i? Koltuğun üzerinde duruyordu değil mi Joker? Saklanmamıştı. Hulk nereye Yavaş anneciğim. Hulk nereye saklanmıştı? Evet Kuzey, ben buldum. Bence bütün maskeleri oraya hapsetmeliyiz.
Evet.
Hadi maskeleri al tek tek oraya taşı anneciğim. Bir tane bir tane götür ama. Bir tane bir tane. Lütfen bir tane bir tane götür. Koy onu oraya ve söyle ona. Sakın buradan çıkmıyorsun de.
Bakın bu kalkmıyorsun.
Ama yavaş, öyle olmaz Kuzeyciğim. Gel şimdi örümcek adamı al. Tamam öyle dursun o. Gel şimdi örümcek adamı götür. Tek tek bir tane bir tane anneciğim. Örümcek adama da söyle sakın oradan çıkmıyorsun diye.
Bakın bu kalkmıyorsun.
Ama yavaşça koy. Tamam. Gel şimdi kedi kızı da al bakalım. Kedi kızı da al götür. Evet onu da götür anneciğim.
Bu kalkmıyorsun.
Hadi al kedi kızı koy oraya yerine.
Bak. Bunu elinden tutmuyorsun.
Tamam, duydu bence. Çok korktular senden. Hadi gel, Joker kaldı. Joker'i de al bakalım oradan. Joker'i de bir al.
Ben benim korkumamı almayın.
Tamam anneciğim.
Ayıp, ayıp oldu.
Ayıp değil mi anneciğim? İzinsiz kimsenin eşyası alınmaz. Senin dondurma... Güzelce yerleştir, kapansın. Tamam, şimdi sihir yap.
Bu işi kitleyim.
Evet, kitle. Sihir de yap onlara. Onlar çıkamasın bir daha oradan. Okus pokus yap.
Bu başlar bu gangık başım.
Gel bir yanıma, buradan yap bakayım. Duyayım, duyamıyorum. Bir daha yap bakayım.
Bugus bugus başlara bu gangık başım.
Tamam.
Bakayım. Başlara bu gangık başım.
Tamam.
Eğer şimdi korkumamı yiyelim.
Evet, şimdi biz gidelim Kuzey'in dondurmasını yiyelim. Kuzey, peki bir şey diyeceğim ya. Bunlar nasıl giriyorlar anneciğim bizim evimize sürekli? Oradan mı giriyorlar? Oradan mavi ışıkları mı yakıyorlar? Nereden yanıyor mavi ışık? Ben bilmiyorum, bana göster. Şundan mı? Aa, bu ışığı yaktı. Bundan mı yanıyor?
Evet.
O da balkonu yaktı Kuzey. Mavi ışık sönmüyor. Bu mu acaba? <gasps> Kuzey, söndü mavi ışık.
Evet.
Evet. O zaman biz ne yapalım biliyor musun?
Evet.
Şunu babana söyleyelim, söksün. Bir daha böyle bizim mavi ışıklarımız yanmasın. Maskeler gelemesin, tamam mı?
Şaşırma.
Evet, söksün baban. Şarjlı tornavidasını alsın dükkandan. Gelsin buraya, maskeler gelmesin diye bu mavi ışığın kumandasını söksün.
Kalk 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 kalk.
Bu kumandayı söksün buradan, değil mi anneciğim? Yoksa bu maskeler bizi rahat bırakmayacak arkadaşlar. Sürekli geliyorlar. Neyse anneciğim.
Hemen ya korkumamı yiyelim.
Hadi biz dondurmamızı yiyelim. Görüşürüz çocuklar. Maskeleri hapsettik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, bak çok.